Maskeli Oyuncu kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin Atik. Bugün sizlerle birlikte Voyage iki Russian Roads, yani Rusya yollarını seyahat iki gibi bir şey oluyor. Evet, dilerseniz oyunun biraz özelliklerinden bahsedeyim. Oyun Google Play Store'da var. iOS'ta var mı bilmiyorum, bakmadım. Ee, Android'de bedava oyun. Biraz şurası parlıyor. Evet, biraz e, menülerini biraz inceleyelim bakalım. Russian Driver iki, yani bu oyun. Şurada Türk, e, İngilizce ve Rusya olması lazım seçenekleri var dil olarak. Start, Car Select, Leards, Cars, Proving, Ground, se, e, Options ve Exit var. İlkten ve oyun ayarlarına bir girelim bakalım. Evet, buradan sadece Start Time ayarlayabiliyorsunuz. Yani gece mi oynayacaksın, akşam mı oynayacaksın? Onu biz beş gibi oynayalım. Araba seçebiliyoruz. Böyle levelli mevelli bir şey değil. Kafana göre alıyorsun. Takılıyorsun. Biz lüks olmasın, düşük de olmasın. Şunu alalım. Evet. Kırmızı arabayı aldık. Buradan start diyoruz ve başlıyoruz. Ben oynadım biraz. Onu da söyleyeyim. Evet, biraz gece. Şöyle ışıklarımızı yakalım. Evet. Hatta şey yapalım. Bunu sabah yapalım. Options'tan, ayarlardan sabah on bir gibi olsun. Öyle oynayalım. on bir kilometre yolumuz var. Bayağı uzun bir yol. Evet, geldi. Hemen başlayalım. Şöyle vites attırdık. Başladık oyunumuza. Evet, motor bağırıyor. Hemen attık iki vitese. Evet, şimdi sizlerle birlikte uzun bir yol olduğu için biraz muhabbet edeceğiz. Biraz kanal durumundan bahsedeceğiz. Evet, arabamız iyi. İyi sayılır.
Hangi araba olduğunu gördünüz zaten, aldık. Bunu da bir kereliğine mahsus çekiyorum, öyle serisini yapmayı düşünmüyorum. Çekersem de yani iki üç kere daha çekerim eğer çok beğenirseniz. Videoya fazla like gelirse şuradan geçtik mi geçtik, harika. Çok güzel bize yol verdi. Dediğim gibi beğenirseniz iki üç bölüm daha çekerim. Sıkıntı yok. Ambulansın oradan da geçtik. Çok güzel. Evet, biraz kanal hakkında bahsedelim. Evet, çarptık. Recep İvedik'in arabasına çarptık. <coughs> Hop, devrilmeden şöyle yavaş yavaş. Evet, çimende takılınca tam takılıyor. Kötü oluyor o yüzden. Ee, nelerden bahsedebiliriz? Kanal izlenmelerimiz yeni seri şu andaki Eandotay için hmm, umduğumdan biraz az buldum izlenmeleri. Hatta spoiler vereyim, yakında yeni bir seri gelecek. Eandotay serisini engellemeyecek. Eandotay artık bitireceğiz. O da böyle simülatör olacak. Gene mobilden. Daha çok mobil oyun oynayacağız çünkü e, YouTuber e, büyük kanallara bakıldığında hep onlar dizüstü. Ya dizüstü değil mi? Mobil değil. Windows, MacBook gibi şeyler. Yani bilgisayardan oyun oynamayı tercih ediyorlar. Çünkü bilgisayardaki grafikler daha iyi. Şu anda mobil oyun dünyası biraz geride kaldığı için onlar öyle bir tercih yapmışlar. Doğru bir tercih yaptılar. Bütün kanallar. Ben de e, bu mobil oyunlar geride kaldığı için bu mobil oyunlarını biraz sizlere göstermek adına e, bu işe koyuldum. Tabii ki de bilgisayar oyunlarımız da olacak. Oldu da yaptık da. Minecraft'ı oradan yaptık. L F S bir bölüm oradan çektik. İşte onun haricinde hep mobilden oynadık. Amacımız da buydu. Abonelerimiz az. Toplam izlenme bin altı yüzlerde, bin altı yüz ellilerde, inanmayan zaten kanalın hakkında kısmından bakabilirler. Altta yazıyor. Bu izlenmeye göre abone sayımız gerçekten çok kötü. Dediğim gibi <clears throat> bunları diyorum. Başka da zaten denilecek bir şey yok. Şu maskemi de çıkartayım, niye taktığımı da bilmiyorum.
Ne oldu? Oo, power düğmesine basmışız. Az kala videoyu kapatıyorduk. Evet, geri geri gelelim. Kurtulalım şuradan. Evet, daha üç kilometre gitmişiz. on bir kilometre yolumuz var. Ben şu anda çimenlikte takıldım. Hadi, çok güzel, evet. Ama hepsine gitmeyeceğim bu on bir kilometrenin. Birazdan videoyu noktalayacağız. Çok severseniz tabii ki de iki üç bölüm daha çekeceğim. Oyunun ismini bir de bir kez daha söyleyeyim. Voyage iki, Voyage iki, Russian Roads. Oyunun yazılışını, oyunun yazılışını açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Evet, güzel bir oyun gerçekten de. Ee, tamam, grafikler gerçekten berbat. Ee, ama dediğim gibi birçok mobil oyunda olmayan şey burada var. Kokpitten oynuyorsunuz ve kokpit gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Kokpit içi grafiklere harika. Onu hiçbir şey söylemeyiz zaten. Ee, tabii ki de e, bundan daha iyileri var ama ben mobil olarak bahsediyorum. Yani tabii ki de bilgisayar oyununa bunu kıyaslayamayız. Yani o açıdan öyle bakıldı mı iyi bir oyuna benziyor. Siz de bedava indirebilirsiniz. Evet, diyeceklerim bunlar da arkadaşlar. Şöyle duralım kenara. Kapatalım videomuzu. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Kanala abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Bu kanalın Facebook sayfasını beğenin. Yorum atmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Öbür videolarda, öbür videolarda görüşmek üzere. Bye.